Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. El babu thalithu fil i'rabi. Üçüncü bab ne hakkındadır? İrab. Amil, mamul bitirdik elhamdülillah. Çok şükür. Şimdi İrab'dayız. Ve huve, bu İrab nedir? Şey'ün, bir şeydir. Öyle şeydir ki câe minel amili, amil tarafından geldi. <clears throat> Yine öyle şeydir ki yahtelifu bihi, o amil sebebiyle değişir. Ne? Ahirül mu'rabi, mu'rebin sonu. Mu'rebin sonu kendisiyle değişen, bu amil tarafıyla, amil sebebiyle değişen şeydir. Misal, câe Zeydün. Ra'aytu Zeyden. Merartu bi Zeydin.
Bizdeydi.
Şimdi câe Zeydün. Burada ne oldu? Şeyün bir şeydir. Câe minel amili. Amil tarafından geldi. Amil dediğimiz câe. Efendim. Bu amil tarafından geldi. Amilin ihtilafı sebebiyle, amilin amellerinin ihtilafı. Burada açıklamamış ama bazı kaynaklar bunu değiniyor, şerhler de değiniyorlar. Amillerin amellerinin ihtilafıyla, tamam mı? Amellerin ihtilafıyla şurada oluşan bir şey var. Anlaşıldı? Buradaki ihtilaf var. Bakın. Câe Zeydün dedik, ra'aytu Zeyden dedik, merartu bi Zeydin dedik. Anlaşıldı mı? Dolayısıyla bunlar hepsi kimle geliyor? Amil sebebiyle. Ama amillerin amelleri sebebiyle. Amillerin değişmesinden maksat, amillerin amellerinin değişmesiyle o mureb olan ismin, mureb isim dediğimiz şu Zeyd'dir. Sonundaki değişikliğe biz ne diyoruz? İrab diyoruz. Anlaştık. Evet. Ve lehu taksimatun. Bunun için bir takım taksimler vardır. Erbaatun. Dört taksim. Mütedahiletun. Birbirine giren dört tane taksim vardır. Mütedahile demek ne demek? Yani bir kısım Buraya giren bir lafız aynı zamanda diğer kısma da girer.
İç içe.
Bu kısma giren bir lafız aynı zamanda diğer kısma da girer. Mütedahile. Yani şunun gibi siz efendim size bir itibarla baba derler. Size bir itibarla dede derler. Size bir itibarla işte evlat derler. Değil mi? Dolayısıyla mütedahile yani değişik değişik şeyler bir şeyde sadık gelebiliyor. Evet. Et-taksimul evvel, birinci taksim nedir? Bihasebi zat vel hakikat. Hasebi zat vel hakikat itibarıyladır. Sonra ikincisi mahal itibarıyladır diyeceğiz. Sıfat nevi diyeceğiz. Ama bilmemiz gereken en önemli şey bu. Bihasebi zat vel hakikat. İrab dediğimiz şey nedir? Bihasebi zat, zat ve hakikat itibarıyla İrab. Tamam. Harf, hareke,
Hareke, hazıf,
hazıf. Tamam. Harf dediklerimiz nedir?
Elif, Vav, Nun,
Vav, ya, elif, nun değil mi?
Evet.
He?
Evet.
Hareke dediklerimiz
Fetha.
Feta, Zamme,
zamme, feta, kesra. Öyle mi?
Evet.
Öyle. Hazıf dediklerimiz harekenin hasfı, ahirin hasfı, bir de
Harekenin azlı. Hmm. Nun.
Nun nasbı,
nunun hasfı. Burada kaç tane var? 1, 2, 3. Burada kaç tane var? 1, 2, 3. Kaç etti?
6,
6.
6, 10 tane.
Burada kaç tane var?
10.
4.
4.
Toplam 10.
10.
Demek ki İrab bi hasebi zat vel hakikat. Kaç tanedir?
10 tane.
10 tanedir. İrab bi hasebi zat vel hakikat ne demek? Bizatihi, hakikatta İrab olanlar bunlardır.
Bu 10 tane yani.
Tamam. İrab dedim mi bunlar akla gelecek. Tamam. Bizatihi İrab'ın kendileri bunlardır. Bunlar bulundukları yere itibarla ne olurlar? Değişebilirler. 9 tane olur, 8 tane olur diyeceğiz onları. Anlatacağız. Tamam mı? Evet. <clears throat> Fetekûlü sen dersin hüve bu hasebi zat vel hakikat.
Ben okuyayım.
İmma ya hareketün harekedir, ev harfun harftir, ev yahut da hazfun hazıftır.
Hazır.
Vel hareketü hareket dediğimiz şey nedir? Selâsetün. 3 tane zammetun ve fethatun ve kesratun. Zamme, fetha, kesradır.
Kesin.
Nahu câeni Zeydün. Öyle mi?
Evet.
Ra'aytu Zeyden ve merartu bi Zeydin.
Evet.
İrab burada neyle? Harekeyle.
Harekeyle.
Vel harfu erbaatun. Harf kaç tanedir?
4.
4 tane.
4 tanedir. Vavun ve elifun ve yaun.
Ya 10.
Efendim. Caeni
Ebu.
bana geldi. Kim? Ebuhu. Onun babası.
Vav.
Cae geldi. Kim geldi?
Ebu.
Ebuhu. Onun babası. Buradaki ebuhu.
Vav.
Şimdi i'rab nedir?
Vav hocam.
Vav'dır. Tamam mı? Harflerden ne var burada?
Vav var hocam.
Vav var. İrab bu. Ra'aytu ebahu. Ben onun babasını gördüm. Ebahu. İrab ne burada?
Elifli hocam.
Elif. Merartu ben uğradım kime? Bir ebihi. Onun babasına.
Ya hocam.
Değişen neyse o şey iraptır. Amillerin ameliyle değişen neyse o şey nedir?
İrab.
İraptır. Tamam mı? <clears throat> Evet. Daha nedir peki? Ve nunun nundur. Hani dedik ya vav, elif, ya. Bir de nedir? Dördüncüsü nundur.
Nun.
Evet. Nahu yadribani. Yadribuna gibi. Şimdi yadribani diyorsunuz. <coughs> Yadribani. Yadribani dedin. Şimdi buradaki elif neydi? Faildi değil mi?
Evet.
Tesniye elifiydi. Faildi. Tahtında ne var bunun? Hüma var değil mi? Evet değil. Hayır. Bunun altına ne olmaz bir daha?
Olmaz. Elif.
Hüma olmaz.
Elif.
Niye olmaz?
Elif. Elif'ten dolayı.
Elif.
Fail bu zaten. Bir daha fail aramayacağız. Tamam.
Hmm.
Ha. Bunun ref hali neyledir? Nunladır. Burada nun varsa bu nedir? Merfudur. Nereden anlıyorsun hocam bunun böyle olduğunu? Ya buraya ben lem koysaydım ne olacaktı bu?
Nun düşecekti bu.
Bakalım. Lem yansur, lem yansura.
Lem yadrib.
Öyle demiyor muydu? Lem yadriba. Nun düşmedi mi? Ama normalde yansuru yansurani dediğimiz zaman da nun gelmiyor muydu?
Geliyor hocam.
Peki neden dolayı nun düştü?
Lem'den dolayı.
Lem'den dolayı.
Lem'den. Demek ki cezim haline ne düşüyormuş?
Nun düşüyor.
Nun düşüyormuş. Oraya bir tane lem koyalım. Len gelse nasıl olur? Len yansura, len yansura, len yadribe, len yadriba. Nun düştü mü yine?
Düşüyor hocam.
Düştü.
Ama normalde ne vardı? Nun var mıydı?
Vardı.
Evet.
O zaman kaç tane hal var? Cezim hali çıktı. Nasb hali de çıktı. Ne kaldı geriye? Ref hali kaldı. Değil mi? Cer hali fiillerde olmaz.
Evet.
Demek ki nun ne alametiymiş? Ref alameti.
Bırak.
Raf alameti.
Anlaştık burasını.
<coughs> Evet. <coughs> Vel hasfu hazıf selasetün 3 tanedir. Hasful hareketi, harekenin hasfı, nahu lem yadrib. Ve hasful ahiri, ahirin hasfı nahu lem yavzu. Bakın lem yadrib diyorsunuz. Lem ne yaptı?
Cezme.
Cezmetti mi?
Evet.
Müfretlerde cezmetti. Şimdi bu hazıf neyin hasfettik biz burada?
Elif.
Hareke hasfettik. Elif değil.
Hareket.
Var.
Harekeyi hasfettik. Yadribu değil miydi bu?
Evet.
Evet.
Lem gelince ne gitti? Sonundaki hareke gitti. Cezim oldu. Demek ki hasıf, hasful ahiri, ahirin hasfı, hasfettik mi?
Evet.
Bir de ne var ondan sonra ne misali vermiş?
Ahım.
Lem yadriba. Yok, atladık mı? Lem yavzu değil mi?
Lem yazu.
Lem yavzu. Şimdi bakın. Gaza, yavzu, gaza, yavzu. Öyle mi?
Evet.
Şimdi bu yavzunun başına bakın gazanın aslında ne var? Ya var mı?
Ya
Var.
Yavzuda vav oluyor o da. Ya var mı burada?
var.
Yani illet harfi var mı bir tane?
Var.
Var. Peki biz bunun başına ne getiriyoruz?
Lem.
Bir tane lem getirelim. Getirdik mi?
Lem yavzu.
Lem getirince ne oldu?
Gitti, vav gitti.
Vav gitti. Mustafa abi. Lem gelince ne gitti?
Var.
Vav gitti.
Vav gitti. Biz ne dedik? Birincisi hasful hareketi. Harekenin hasfıdır dedik. İkincisi ne? Hasful ahiri. Ahirin hasfıdır. Ahirde hasfettik mi?
Evet.
Evet.
Anlaştık mı? Demek ki lem ahiri harfi sahih olursa onun harekesini cezmediyor.
İllet olursa
Eğer ahirinde harf illet olursa vav ya gibi onda illet harfi ne demek illet?
hazfediyor.
Hastalıklı. Sağdan zor bela ayakta duruyor. Bir de lem geliyor. Bir vuruyor kafasına, gökten gidiyor.
Çocuklar.
Anlaştık? Bitti. Bir de ne var?
Harfin.
Hazıfı anlatırken ne dedik? Hasful ahir, hasful hareke. Hasful ahir, bir de hasfun
Nun.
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 nun. Nunu hasfedeceğiz şimdi. Edelim bakalım. Az önce anlattık. Ne vardı?
Lem yadribani.
Evet.
Yadribani.
Nun gitti.
Değil mi? Lem gelince ne gitti?
Nun gitti hocam.
Evet.
Nun gitti. Anlaştık. Burada ne var? Nunun hasfı var.
Hasu.
Fel mecmu'u tamamı nedir?
13.
Aratü.
Bihasebi aşaratün 10 tanedir. Bitti.
Buraya kadar anlaştık mı? Ne kadar oldu?
Bir sayfa oldu.
He?
Az.
Yani hemen hemen sayfaya yakın.
Bir sayfa 3 satır oluyor.
Tamam. Fel mecmu'u tamamı nedir?
10.
Aşaratun 10 tanedir. Et taksimu thani. İkinci taksim. Nedir? Bihasebil mahalli. Mahal hesabıyladır. Mahal hasebiyle ne demek? Mahallin bulunduğu yer itibarladır. Mahal ne demek? Bulunduğu yer. Mahalle diyorsun. Niye mahalleye mahalle dendi?
Bulunduğu
Bulunulan yer. Tamam mı? Hallerin oluştuğu yer. Tamam, mahalle işte. Şimdi bu 9 tane 10 taneyi biz ne yapacağız? Nerelerde bulunur diye, hangi isimlerde bulunur diye dağıtacağız. Yani benim elimde 10 tane farklı kalem var. Tamam mı? Ben bu 10 tane farklı kalemi dağıtacağım şimdi. Bazısına 2 tane vereceğim. Diğerlerine birer tane vereceğim. Toplamda kaç kişiye dağıtmış olacağım?
10 kişi.
9. Öyle değil mi?
İki tane vermiş.
2 taneyi bir kişiye verince geriye kaç kişi kaldı?
Ha. 9 kişi var.
Diğerlerine birer kişi verince 9 kişi. Anlaşıldı? İrab bi hasebil mahal kaçtır diyeceğiz?
9
9 diyeceğiz. Anlaştık. Güzel. Şimdi fehuve bu nedir? İmma bil hareketil mahzati, ya hareke-i mahza ile olur. Şimdi bu hasebi zat vel hakikati unutmayın. Şimdi mahale geçiyoruz. <coughs> Hareke-i mahza, hurufu mahza, hareke-i ma'al hazf, hurufu
Ma'ale.
ma'al hazf. Hareke-i mahza dediğimiz şey, mahza sırf demek. Sırf harekelerle irab. Az önce söyledik ya, harekeler kaç taneydi? 3 tane. Vav, ya, elif. Değil mi? Harekelerle. Hurufu mahza ne demek? Sırf irab neyle?
Harekeyle.
Harflerle.
Harflerle.
Huruf diyoruz.
Ha.
Harflerle. 3. Hareke-i ma'al hazf. İrab neyle?
Hareket.
Hareke artı hazıf.
Peki ve hazfla.
4. Hurufu ma'al hazıf ne demek? Harflerle beraber
Harflerle hazf.
Hazır.
hazıf demek. Anlaştık buraya kadar. Bunlar şemaları kitaplarınızda var zaten. <coughs> Şimdi bakalım. Bunları da diyeceğiz ki irabı tam olur.
İrabı nakıs olur. Tam irab,
Nakıs.
bir de nakıs. Şimdi bunlardan bahsedeceğiz. <clears throat> İmma bil hareketil mahzati, ya hareke mahzadır, ev bil hurufil mahzati, ya hurufu mahzadır, ev bil hareketi ma'al hazfi, hazifle beraber olan harekeyledir, ev bil hurufu ma'al hazfi, yahut da hazifle beraber olan harflerledir. Vel evvelü birincisi, yani hareke-i mahza. İmma ya tammul i'rabi, İrabı tam olur. Ne demek irabı tam? İrabı tam ne demek?
Yani taşıyor.
Üç hali, üç hareke demek. Tamam mı?
Üstün.
Üç halinde de, ref nasb cerde de üç tane ayrı ayrı hareke alana ne denir?
Gösterebiliyor.
İrabı tam denir. Üç hali, üç hareke. Yazın bunu oraya. Üç hali, üç hareke demek irabı tamdır. İrabı tam iki nokta üstte. Üç hali, üç hareke. <coughs> Oldu mu burası?
Tamam.
Tamam. <coughs> İmma tamül i'rabı, i'rabı tam olur. Neyle peki? Bil harekati selasi, üç harekeyle. Biz zammeti, zammeyledir. Nerede? Ref'an, ref halinde. Yani fi hali ref'ihi demek. Ref halinde. Vel fethati, fethayladır. Nerede? Nasban, nasb halinde.
Nasıl?
Yani fi halin nasbi demektir. Vel kesreti, kesreyledir.
İnternet.
Nerede? Cerran, yani fi halil cerri demektir.
Cer.
Fehuve, bu nedir? El ismül müfredü, müfred isimdir. Tesniye cemi değil. Vel cem'ul mükesser munsarifani, cem mükesser munsariftir. Demek ki tam olan ne diyoruz? İsmi müfret. Şimdi bunu şöyle biraz daha açalım. Tam olan bir, ismi müfret, iki, cemi mükesser. İsmi müfret dediğimiz Zeyd, Amr, Bekir gibi müfret olan isimler. Az önce dedik ya, Câeni Zeydün, Ra'aytü Zeyden, hep bunlar üç hali, üç hareke değil midir?
Evet.
Bir de nedir? Cem'ül mükesserdir. Cem mükesser dediğimiz hangisi?
Racül.
Efendim <coughs> atladık galiba ben.
Nahu.
Cem'ül mükesserül munsarif. Cem mükesser munsariftir. Mesela raculün, raculani, rücal. Cemidir ve mükesserdir. Cemi olduğunu anlıyoruz. Mükesser neydi?
Sigası kırıldı.
Kırılan. Nesi kırılıyor?
Sigası.
Sigası.
Sıgası kırılıyor. Yani nasıl kırılıyor yani? Kırıyoruz mu?
Yok hocam.
Değil. Ya normalde raculün, raculani, raculune gelmesi gerekiyordu.
Raculune. Raculune gelmesi gerekir.
Öyle gelmiyor.
Rical.
Ricalün geliyor. Tamam mı? Şecerun, şecerani, eşcar geliyor mesela. Tamam mı? Gibi. Efendim. Nahu caen el munsarifani, munsarif olan. Ne demek? Yani gayrimunsarif
Değil.
Değil.
değil. Gayrimunsarif neydi?
Çekin.
Çekilemiyor.
Tenvin ve cer kabul etmeyendi. Tamam mı? Tenvin ve cer kabul etmeyene biz ne diyorduk?
Gayri.
Gayrimunsarif. Bu gayrimunsarif bahsi gelecek birkaç sayfa sonra. Kendisinde 9 illetten 2 illet bulunan ya da 2 illet yerine kaim olan bir illet bulunan isme gayrimunsarif diyeceğiz. Tamam? Onları anlatacağız. Şimdi detayına girmiyoruz. <clears throat> Evet. Bu şekilde olur. Ev yahut da ne olur? Nakısul irabı. İrabı nakıs olur. İmma ya bir zammeti zammeyledir ref'an ref halinde, yani fi haletir ref'i. Ev vel fethati fethayledir nasban ve cerra, nasb ve
Cerrah.
Yok.
cer halinde. Fehuve bu nedir? Gayrul munsarifi, gayrı munsariftir. Şimdi irabı tam anladık. Geçiyoruz nereye? Nakısa.
Kısa.
Nakıs da bir ne diyoruz? Efendim
Zamme ref ile.
gayri munsarif diyoruz. Gayri munsarif.
Munsarif.
Refali zammeyle. Bakın caeni bana geldi Ahmedü. Ahmet Aleyhisselam diyorsunuz.
Evet.
Refali zammeyle mi?
Evet.
Evet.
Ra'aytü ben gördüm Ahmet'e, Ahmet Aleyhisselam'ı diyorsunuz. Nasb-ı elifle mi?
Evet.
Merartü ben uğradım kime? Bir Ahmet'e, Ahmet Aleyhisselam'a.
Bi Ahmedi.
Cer halinde de elif geliyor mu?
Evet.
Şöyle yani Ahmet'e diyeceğiz. Elif koymayacağız da buralara şöyle. Cer halinde de elif geliyor mu?
Evet.
Nasb geliyor mu?
Nasb geliyor.
Nasb geliyor. Anlaştık mı? Refali zamme, nasb ve cer hali neyle? Fetha ile.
Fetha.
Anlaştık buraya kadar. Üç hali iki hareke oldu mu?
Evet.
Oldu.
Bu itibarla irab-ı nakıs oldu mu?
Oldu.
Evet.
Oldu. Gayrimunsariftir diyoruz. Niye?
Racülden dolayı.
Hayır. Gayrimunsarif ne demekti? Tenvin ve cer kabul etmeyendi.
Kabul etmiyor.
Bakın normalde Zeydün diye biz ne getiriyorduk? Ya da Zeyden diye tenvin getiriyorduk isimlere.
Tenvin getiriyor.
Ama Ahmet'e derken Ahmet'en dedik mi hiç?
Demedik.
Bak tenvin almadı.
Anlaşıldı mı? Bak bi Ahmet'e harfi cer eder mi?
Evet.
Ama burada cer alameti çıktı mı piyasaya?
Çıkmadı.
Ne çıktı piyasaya? Nasb çıktı. Bak ceri de almadı, tenvini de almadı. O zaman bu nedir? Gayrimunsariftir. Anlaşıldı mı? Cer de almıyor, tenvin de almıyor. Buraya kadar tamam. Gayrimunsarif anlaşıldı mı? Evet. <clears throat> Nahvu Caeni Ahmedu, ra'aytu Ahmede, merartu bi Ahmede. Ve imma biz zammeti ref'an diyeceğiz. Şimdi gayri nakısı incelerken nakısın birini anlattık. Bir de nakısın ikinci türü var. Onu da anlatacağız. Tamam mı? Bu kadar yeter. Hususi tam konunun ortasında böldüm. Normalde böyle bölünmez. Niye? Tekrar nakısı anlatalım diye. Tamam. Çünkü
Üç hali olunca tam oluyor. İkiye düşünce ne yapıyor?
3 hal 2 hareket olunca da nakıs oluyor. Tamam. Peki. Velhamdülillahi Rabbil alemin.